Kolay gelsin. Ne güzel yapmışsınız. Bütün çizgi film kahramanları, eee, sinema kahramanlarının hepsinin teker teker figürlerini resmetmişsiniz duvarlara. Ne güzel bir düşünce. Kendi düşünceniz mi?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir okul düşüncesi mi?
Ee,
Bir, nasıl bir çalışma bu?
bu aslında bir proje. Bildiğiniz gibi Hatay'da çok fazla maalesef ki renk kalmadığı için, her yer enkaz içinde olduğu için insanlar artık mutsuz ki haklı olarak olduğu için onların yüzünü güldürmek adına Sahil Güvenlik Komutanlığı ile belediyenin bir projesi bu.
Evet. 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 Çok güzel.
Sanat duvarı yapalım denildi.
Evet.
Sanat duvarı olarak başlandı. Ee, çeşitli figürler, resimler çizilecek. Toplam bir iki yüz seksen görsel olacak. Duvar uzunluğu zaten beş yüz on metre. iki metre yüksekliği var. İnsanlar buraya geldiğinde yaşlısı, genci, çocuğu, herkesin yüzünü tebessüm ettirmeye çalışıyoruz aslında, amaç o. Yani eski zaman çizgi film kahramanlarıyla başladık. İşte yetişkin film karakterleri, çocuklar için üç boyutlu duvarda fotoğraf çekilebilecekleri alanlar, onlar biraz daha ilerlerde. Yetişkinler için karalama köşesi vesaire, böyle harmanlanmış bir sanat duvarı oluyor.
Evet. Rengarenk boyalarınız da burada.
Aynen. Boyalarımız.
Gelirken e, hani üzerinde isimler yok. Sadece burada Tom ve Jerry'yi görüyorum da diğerlerinde isim yoktu. Eşimle şey
Amacımız aslında şöyle bir şey. İsim mi yazmamayı seviyorlar.
hafızayı zorlayarak bu neydi, şu neydi falan diye düşünerek.
Aynen. <laughs> Aynen. Aslında amaç o.
Siz sevdiniz mi duvardaki kahramanları?
Aynen.
Hatırlıyor musunuz?
En çok hangisini sevdin?
İzlediniz mi onları?
Unuttun mu? Wednesday. Squid Game. Squid Game.
Aa.
Ya.
<laughs>
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Duvarın yarısını boyamışsınız.
Evet, hemen hemen yarısına geldik.
Evet.
Biraz kaldı işimiz daha.
Şöyle ben çekeyim. Ellerinize sağlık, emeklerinize.
Teşekkür ederiz.
İsminiz neydi?
Çok sağ olun. Burcu Burcu.
Sakıncası yoksa. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sizin elinize emeğinize sağlık.
Resim öğretmeni misiniz?
Evet, resim öğretmeni. Büyükşehir Belediyesi personeliyim.
Çok güzel. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Çöpe işte çöpe.